Allah Celle Celaluhu bütün peygamberleri yakışıklı yaratmış. Hepsi yakışıklı peygamberler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsinden daha yakışıklı. Allahu Teala güzelliğin yarısını Yusuf Aleyhisselam'a vermiş. Tamamını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş. Ayşe validemiz diyor ki, hani Yusuf Aleyhisselam o Züleyha radıyallahu anha, memleketin kadınları onu ayıpladılar. Şuraya bak ya, bir gence takılmış, aşık olmuş. Ne işler yapıyor? Hepsini çağırdı. Yemek vesaire, en son hepsine elma, birer bıçak. Kadınlar aldılar bıçakla elmaları soyuyorlar. Yusuf Aleyhisselam'a dedi ki çık onların yanına görün. Yusuf Aleyhisselam bir çıktı onların yanına. Kadınlar parmaklarını kestiler. Onun güzel. Dediler ki bu insan değil, bu melek. Ellerini kestiler, haberleri yok. <laughs> Kan akıyor. Parmakları kestiler onun güzelliğine hayranlıktan. Ayşe validemiz diyor ki o kadınlar Resulullah'ı görselerdi sallallahu aleyhi ve sellem bıçağı kalplerine saplarlardı. O kadar güzel ya. Keşke bir görseydik değil mi? Bir görseydik. İşte onun sevgisi bizde galebe çalarsa görmek için can atar insan. Onun yokluğundan üzülürüz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birinizin başına diyor bir bela, bir musibet gelirse benim yokluğumu düşünsün. Çünkü benim yokluğumdan daha büyük musibet olmaz ümmetime. Efendimiz yok ya. Olsaydı değil mi? Subhanallah. Onun yokluğundan üzülmek, onu görmeyi istemek. Efendimiz öyle buyuruyor değil mi? <coughs> Ahir zamanda diyor öyle kimseler gelecek ki onlar şöyle diyecekler. Keşke malım, mülküm, hanımım, çoluğum, çocuğum hiçbir şeyim olmasaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bir kere görseydim. Her şeyden kıymetli onu görmek ya. Bu onu sevmekle alakalı bir şey. Efendimiz'i görmeyi istemiyorsak, isteyemiyorsak o sevmediğimizden. Yani sevmediğimiz derken hakiki manada sevemediğimizden, sevgi noksanlığı. Çok sevsek duramayız, dayanamayız ya. Bilal-i Habeşi Efendimiz onun yokluğundan ezan okuyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyemiyor. Okuyamıyor ya, ezanı okuyamıyor. Medine'yi terk etti, gitti Şam'a ya. Ben dedi duramıyorum burada. Onun yokluğundan. Allah Allah.
Cennette herkes görecek mi hocam yoksa ona komşu olan mı mesela?
İnşallah görürüz abi.
İnşallah.
Evet.